Burada böyle su almaya geldiğimiz yerde Aşk Pınarı diyor. Bakalım, hiç daha önce keşfetmediğimiz bir yer. Öyle gireceğiz bakalım bu kapıdan. Şey gibi duruyor böyle. Filmlerdeki esrarengiz kapılar gibi.
Ya oraya ince şey içmek şey yapmak lazım. Gel şuradan. Şuradan yukarı çıkayım. Bu taraftan gel yavrum. Elini bana ver. Elini tamam.
Böyle bir yol.
Ulan elini ver ya. Gözüm.
Böyle bir yoldan iniyoruz arkadaşlar. Çok gizemli şey yollar.
Evet, şuradan.
Ay çok derin burası.
Bildiğin vay be.
Evet, aşağıda insanlar oturuyorlar. Saati geçirmememiz lazım.
Şimdi böyle güzel sedirler var. Gözleme yiyeceğiz. Harika. Doğanın içinde
Hayır, ben burada uyurum.
tam uyumalık yer. Şimdi burada gözleme yapıyorlar. Burada ileride bir masa var. Teyze gözlemeleri açıyor böyle. Bu sedirlere oturduğunuz zaman ücretsiz oluyor gözleme yediğinizde. Ortam bu şekilde. Düşüncelerini alalım. Nasıl buldun burayı böyle?
Güzel. Ama doğru düzgün bir merdiven yapsalar daha iyi.
Ha, buraya inen şey diyorsun yolu değil mi? Evet, merdiven olsa daha iyi olabilir.
Hı hı.
Böyle bize zeytin de getirdiler. Harika bir ayran ve gözlemeler. Ben patates de aldım. Gülhan peynirli aldı.
Bak buradan bakınca bağıran sinirli bir askere benzemiyor mu? Bak oradaki de kılıcı.
Sanki dinozor kafasına benziyor bence.
Dinozor kafası mı?
Evet.
Aa evet.
T-Rex.
Dede T-Rex'e de benziyor bu.